Demir Erendil'in eski nişanlısı Eylül Gündüzeli. Bizim yönetim kurulu üyemizin kızı.
Ta kendisi. Fikret Gündüzeli'nin kızı.
İnanamıyorum ya.
Değil mi ama ya? Ya tesadüfün iğne deliği.
Ferruh, böyle tesadüf olmaz. Sen demedin mi kız Demir'i terk etmiş, izini bile kaybettirmiş diye? Ödüllü mimar Demir Erendil. Batmakta olan bir şirketi niye aldı? Şimdi sırrını yakaladım Demir. Demek eski nişanlına ulaşmak için aldın Artemim'in hisselerini.
Hala da ulaşamamış belli ki.
Kızın haberi olsun istedi belki de. Yani kendisi ulaşamayınca babası tarafından ulaşmak istedi. Ama ya kızın haberi yok ya da umursamıyor.
Hmm. Yani her durumda şunu biliyoruz. Ya kızı Demir'den kaçıyorsa babası kızının telefon numarasını ya da adresini Demir'e asla vermez.
Doğru. Ama bana verir. Fikret Bey'e merhaba, Burak ben. İyiyim, sağ olun. Ee, sizi bu saatte rahatsız ediyorum ama... Ha, yok yok, yapılanmayla alakalı bütün sorunları çözüyoruz.
Yapılanmanın finansal ayağı falan de.
Ee, aslında ben sizi kızınız için rahatsız etmiştim. Eylül Hanım çok önemli finans şirketlerinde çalışmış. Biz de yeni yapılanmayla alakalı birkaç soru sormak istedik ona. Mümkün müdür? Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
E ne oldu?
Numarasını atıyor. Eski aşıklara güzel bir buluşma ayarlayabilecek miyiz bakalım?
Demir, sen de gelmeyeceksin değil mi?
Hı.
Öyle çocuğunu parka götüren veli gibi.
Selin. Adam gecenin bir yarısı otelin rufuna çağırdı seni. Tabii ki geleceğim.
Demir, yapma. Bak çok tuhaf görünür. Ayrıca adam aptal değil, anlar.
Tamam. Anlasın işte. Ben de anlasın diye geliyorum zaten.
Ya Demir bak, Burç Bey gerçekten düzgün bir adam. Bak günümün yarısını beraber geçirdim ve sadece iş konuşan bir insan. Hiç öyle rahatsız edici bir bakış falan da olmadı.
Sen fazla güveniyorsun insanlara.
Ben kendime güveniyorum. Ayrıca öyle sevgilisinin elini tutup toplantıya gelen biri olmayacağım. Demir. Tamam, bekleyeceksen de lobide bekle. Rica ediyorum lütfen.
Peki tamam. Hadi gel.
Hı, bak orada. Uzun sürmeyecek, merak etme.
Tamam. Sen git toplantını yap. Ben seni burada bekleyeceğim.
Hoş geldiniz.
Merhaba Burç Bey.
Merhaba, çıkalım mı?
Tabii.
Gece gece ya.
Buyurun.
Ee, yanlış kata geldik, rufa çıkacaktık.
Ha, çıkacağız, çıkacağız tabii. Odadan bilgisayarı alacağım. Ayrıca şirketten projeyle ilgili bazı çizimler getirttim. Birkaç tane de dosya var. Taşımama yardım eder misiniz?
Tabii olur.
Buyurun.
Ben hiç girmeyeyim. Siz ne alacaksanız alın.
Rica ederim. Buyurun lütfen. Odayı ikimiz için tuttum. Kalabalıkta konuşmak yerine baş başa oluruz. Daha rahat ederiz diye düşündüm.
Burç Bey, Ruf'ta bir kahve içer öyle konuşuruz demiştiniz.
Selin, gel içeri lütfen.
Beyefendi, derdiniz gerçekten iş konuşmaksa yarın ofisimize gelirsiniz, sizi dinleriz. Bu yaptığınız hiç hoş değil. Eğer bizimle çalışacaksanız kimseye asla ama asla böyle davranamayacağınızı aklınızdan çıkarmayın.
Selin Hanım yanlış anladınız. Selin Hanım, Selin Hanım.
Selin. Selin.
Selin. Ne oldu? Selin.
Demir, korkuttun beni.
Ne oldu Selin?
Bir şey yok. Toplantı erken bitti.
Selin oradan kaçar gibi çıktın. Beni de unuttun. O kadar basit değil belli ki.
Değil evet. Boşuna kalktık geldik. O kadar acil bir durum yokmuş. Şirkete gelin orada konuşuruz dedim. Demir, evimize gidelim mi?
Pardon. Aracı alabilir miyiz?
Ya Burak artık oturur musun lütfen? Bir aşağı bir yukarı. Ya beynimin zembereği döndü yeminle. Ya dedi ya adam kızının telefon numarasını göndereceğim diye.
Heh, geldi.
Hah. Bu saatte mi arıyorsun?
Oturduğu yerde erken daha merak etme.
Ha.
Eylül Hanım merhaba, babanızdan almıştım numaranızı. Evet, Burak ben. Bahsettim benden. Şöyle ki ben aslında sizi ortak bir tanıdığımızla ilgili konuşmak için aramıştım. Demir Erendil.
Selin. İyi misin?
İyiyim. Hem de çok iyiyim. <laughs> Ee, biraz yoruldum sadece. Ben şimdi gidip yatsam sana ayıp olur mu?
Hiç olmaz. Merak etme. İyi geceler.
İyi geceler.
Demir! Demir! Demir!
Günaydın.
Seni evde bulamadım. Merak ettim.
Bir işim vardı. Erken çıktım. Seni de uyandırmak istemedim. İyi misin?
Tabii ki iyiyim. Ee, Demir, ben dün gece...
Ne oldu dün gece? Selin?
Demir, ben dün gece biraz yorgundum. Çok güzel bir geceydi. Yani sana tavır yapıyorum gibi anlaşıldıysa.
Hiç öyle anlaşılmadı. Merak etme. Geldiğimde konuşuruz. Şimdi kapatmam lazım.
Dün gece yine otelde kalmışsın. Elinden kimse kurtulmuyor değil mi?
Vallahi bu seferki kurtuldu.
İddiayı kaybettin yani.
Biraz dişti bir tip. Odayı görünce kaçtı hemen.
İyi olmuş. Daha her gördüğün kadını elde ederim diye dolaşmazsın artık ortalıklarda.
Dur bakalım. Daha yeni başlıyoruz. Çiçek falan göndereceğim. Bakacağız son duruma.
Bence hiç uğraşma. <laughs> Cevabını almışsın.
Bir hafta sonra görürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bazı kadınlar zor gerçekten. Ama en iyi olanları inatçılardan çıkıyor.
Affedersin.
Ne yapıyorsun ya?
Sen benim sevgilimin üzerine iddiaya mı girdin?
İyi, evet Cansu Hanım. O yetimhanenin tüm yapı işlerini de biz üstlendik.
Ya Busy Week dergisinin yazı işleri müdürü Pelin Hanım mı hala? Heh, senin onunla aran iyiydi. Ya bir yoklasan, acaba bu haftaki sayıyı bize alabilirler mi?
Müsait bir zamanınızda diğer işlerimizle ilgili de sunum yapmak istiyoruz.
Röportaj mı? Ha, önümüzdeki sayıyı. Ee, e, onu bu sayıyı alamazlar mı?
Ben Demir Bey'le konuşup programını ayarlarım. Ee, o zaman öğle yemeğinde sunumu yapıyoruz.
Tamam o zaman ben sana haber vereceğim. Tamam hadi öptüm.
Ben de hoşça kalın.
Kızım, Busy Week dergisi Demir Bey'le röportaj yapmak istiyor. Yani iş dünyasının en önemli dergisi.
E niye aramamışlar bu kadar zaman peki?
Azmiye!
Azmiye!
Ne oldu? Ne oldu?
Demir Bey hiç röportaj talebi geldi mi?
Ha, geldi aslında Paris dönüşü. Gezimiz derken dönüş yapacağım size dedim ama sonra olaylar olaylar. E sonra da şirket ikiye bölündü zaten.
Yani evet aslında. Öyle bakınca önceden röportaj vermediği iyi olmuş. Çünkü röportaj şimdi çıkarsa şirketin bölünmesini açıklayacak şansı da olur. E tamam. Demir Bey'in programını ayarla. Bugüne dergiye davet edelim.
Bugün olmaz. Öğlen müşteriye sunuma gideceğiz.
Tamam, akşam üstüne ayarla o zaman.
Ee, bir güne iki randevu. Hem de Demir Bey'e sormadan üstelik daha gelmedi bile.
E Selin'e sor. O biliyordur ne zaman geleceğini.
Selin geldi, geldi. Apar topar terasa çıktılar Burak'la konuşmaya.
Hmm.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Sen ara, akşam üstüne bir randevu versinler. Ben Demir Bey'le konuşup çözerim artık.
Öldüreceğim ya, geberteceğim ben bu herifi. Önce Taylan sonra Burç. Bir bitmediler ya.
Burak, bu adamlar zaten var. Biz sinirlendik diye yeryüzünden silinip gitmeyecekler. Eğer onlara bir ders vermek istiyorsak sizinle bir daha çalışmayacağız diyeceğiz, olacak bitecek.
Ya ben böyle bir şey olacağını nasıl anlayamadım?
Ya sen görüşmedin ki nereden anlayacaksın? Ben de anlayamadım en son ana kadar.
Selin, bak gerçekten özür dilerim. Hemen şirket avukatlarına gidelim. Yasal olarak ne gerekiyorsa yapalım. İhtarsa ihtar, davaysa dava.
Burak bilmiyor musun? Adam inkar edecek, hiçbir yere varmayacak. Gecenin o saati otele kendi geldi diyecekler. Ben böyle bir şey yaşansın istemiyorum. Sen yönetim kuruluyla konuş. Holdingdeki hiçbir şirket bu adamla bir daha çalışmasın. Yakın oldukları şirketleri de uyarsınlar. Ben sektördeki bütün arkadaşlarımla konuştum. Dün gece belki yüz tane mesaj attım. Bu adamla bundan sonra hiç kimse çalışmayacak.
Sana kendimi nasıl affettirebilirim?
Senin bir suçun yok ki. Bu yüzden anlatmadım. Ama herkesi uyarmalıyız. Tacize karşı toplu bir tavır konması lazım. Ve bu en tepeden başlamalı. Başka türlü olmaz.
Tamam. Ne gerekiyorsa yapacağım. Sen merak etme.
Günaydın Demir Bey.
Günaydın Demir Bey.
Günaydınlar.
Demir Bey, konuşmamız gereken çok acil konular var bugünün programı ve işleriyle ilgili.
Tamam. Bana bir on dakika müsaade edin. Sonra gelirsiniz konuşuruz, olur mu?
Terastalar Demir Bey.
Tamamdır. Birazdan görüşürüz.
Eh be Reşat'ım, beni de suladın burada.
Hoş geldin Vedat.
Hoş bulduk. Akşama misafirim var ama Karadenizli. Şimdi bana öyle bir kuzu vereceksin ki yüz artacak ona göre. Levrek. Aslında tam da mevsimi değil mi? E bir ölç bakalım şunu kaç santimmiş. Bana bak, yirmi dört santimin altındaysa almam ha.
otuz iki.
Eyvallah. Reşat, şundan üç tane temizletsen bana ne süper olur.
Tamam.
Eylül.
İkinize de teşekkür ederim. Çok iyi iş çıkarmışsınız. Merve Hanım, bana röportaj ayarlamışsınız. Bu çok güzel. Teşekkür ederim ama kendi patronunuza karşı zor durumda kalmanızı istemem.
Yani koordineli çalışıyoruz ya Demir Bey. Sonuçta sizin şirketin kazancı bizi de etkileyecek, öyle değil mi? O kadar da ayrılmadık yani.
O da doğru. O zaman hem röportajı hem de sunumu bugün yapıyoruz. Yalnız benim bir ara çıkmam lazım. Kısa bir işim var. İki görüşmeyi de buraya alabiliyor muyuz? Siz bir ona bakın.
Tamam.
Tamam Demir Bey.
Gel.
Aa, toplantı mı yapıyordunuz? Çok pardon, ben bölmeyeyim.
Buyurun Selin Hanım, gelin. Biz de bitirmiştik.
Ee, biz çıkalım o zaman.
E, saatleri mesaj atarım Demir Bey.
Ne oldu?
Özledim.
Ne kadar çabuk.
Çok işin var mı bugün? Toplantın filan.
Yok. Ee, olmadı dünkü müşteri. Anlaşamadık Burç Bey'le.
O zaman hadi. Kaçırayım seni buradan.
Nereye?
Bir kahve içip geleceğiz dışarıda.
Ama senin işlerin var.
Beklesin. Yarım saat gidip geleceğiz zaten. Patronuna söylersin. Kılık yaparsa da bana gönder.
Öyle deme yeni patronuma. O senin gibi ters biri değil.
Aa öyle mi? İyi. İsabet olmuş. Kendi iyiliği için.
Çok kötüsün Demir.
Hadi gel. Sana kahve ısmarlayayım.
Selin, şu bütçe kalemlerini sen de bir kontrol eder misin? Yolluyoruz da.
Dışarıda bekliyorum.
Tamam. E tamam olmuş bu. Gönderin.
Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Ha evet. Yarım saatlik bir işimiz vardı. Ben de sana soracaktım çıkabilir miyim diye. Ama çıkma dersen çıkmam.
Hayır. Yok güzelim, sorun yok, çıkabilirsiniz.
İyi tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Selin. Demir biliyor mu? Yani dün gece olanları.
Yok söylemedim. Ama bir tuhaflık olduğunu anladım. Üstünde durmuyor neyse ki.
Tamam. Görüşürüz.
Niye buraya geldik?
Sevmedin mi?
Yo. Ondan söylemedim. Her zamanki yerimize gitseydik keşke. Deniz kenarındakine. Orası daha güzel.
Bir dahakine gideriz.
Ee, Burç Bey, e, siz yurt dışına gitmediniz mi?
Selin Hanım, sizden çok özür diliyorum ben. Ben çok bir adamım. Bu yaptığımı kimse kimseye yapmamalı. Tekrar sizden özür dilerim.
Bu ne şimdi? Sen... Sen ne... Demir, gidip adamı bulup bu hale mi soktun sen?
Bir daha benden bir şey saklama lütfen.
Saklamayacaktım.
Söylemedin de ama.
O an söylemedim, evet. Ne yapacağıma karar vermek istedim çünkü. Ama sen benim yerime karar verip aksiyona geçmişsin bile. Ya sen böyle bir adam mısın Demir?
Gerektiğinde böyle bir adamım. Evet. Sevdiklerime saygısızlık edilmesini, zarar verilmesini istemiyorum.
Bana sordun mu peki? Ben ne istiyorum merak ettin mi?
Bu tür adamlar kimse onların dilinden konuşmadığı için bu kadar cüretkar Selin. Ayrıca ben o adamla medeni bir şekilde konuşmak için gittim. Ama baktım ki adam laftan anlayan bir tip değil. Mecbur kaldım.
Şaka gibi. İnanamıyorum sana.
Selin. Benim de ilk tercihim şiddet değil tabii ki. Selin. Tartışırken böyle çekip gitmeye devam mı edeceksin?
Korkma. Çıkmaza girmeyiz. Zaten tam da bir çıkmazdayız.
Selin yapma.
Sen beni hiç anlamamışsın. O Taylan olayından sonra biz bahçede ne konuştuk? Beni bir daha çaresiz hissettirmeyecektin, hatırladın mı?
Öyle bir niyetim olmadığını biliyorsun.
Benim adıma karar verip uygulayamazsın. Dün gece adam boyunun ölçüsünü aldı. Yaptığı şeye tolerans gösterilmeyeceğini gördü. Her şey çok netti.
Tabii. O kadar netmiş ki adam asansörde hala sana çiçek göndermeyi düşünüyordu Selin. Sırf girdiği o iğrenç iddiayı kazanmak için tacizlerine devam edecekti. Üstelik sadece sana da değil. Başka kadınlara da yapacaktı aynısını.
Sen de gittin o adamı bir güzel benzettin. Gelip bir de özür dilettin. Ben özür dilemesini istemedim. Ben zihniyet değişsin istedim.
Selin.
Ne yapılacağıyla ilgili seçim yapmak bana aitti. Ben seçimimi yaptım ve harekete geçtim. Kimsenin benim adıma seçim yapmasına müsaade etmem. Anlaşıldı mı? Demir, anladın mı?
Tamam. Anladım. Ama sen de benden bir şey saklamayacaksın.
Of.
Teşekkürler.
Nerede Demir?
Yavaş Burak. İçeride müşteriler var. Yapı bölümüne toplantıya geldiler. Zaten biz de Demir Bey'i bekliyoruz.
E, tamam, iletirim.
Yakında mıymış?
Evet evet gelmek üzereler.
Ay çok şükür. Ayda içeri gir oyala sen. Hadi.
Gelince söyleyin Demir Bey'e, benim müşterilerime agresif davranamaz. Gerekirse öfke kontrolüne gitsin. Ya, İş hayatıyla özel hayatını karıştırdı diye kendi müşterilerini kaçırdı zaten. Bari benimkileri rahat bıraksın ya.
Selin. Tamam. Tamam haklısın. Üzgünüm. Güçlü bir kadın olduğunu biliyorum. Kendi seçimlerini yapmak istiyorsun. Haklısın da. Yapmalısın. Ama sen nasıl sevdiklerini kaybetmekten korkuyorsan, ben de sevdiklerime zarar gelmesine katlanamıyorum. Bence bunu anlayabilirsin.
Tamam, anlıyorum. Ama bir daha böyle şeyler yapma Demir. Salon beyefendisi misin yoksa sokak çocuğu musun ben gerçekten anlamıyorum. Delirteceksin beni Demir Eren. Delirteceksin.
Kolay olacak demedim ki.
Hadi yürü.
Demir Bey, müşteriler geldi sizi bekliyor.
Sağ ol Nazmiye Hanım.
İyi toplantılar.
Sen ne yapacaksın? Patronun da ortalıkta yok. Onun haberi var mı?
Demir Bey, müşterileriniz bekliyor.
Tamam, bir şey demiyorum. Görüşürüz. Kusura bakmayın, geciktim. Nasılsınız? Merhabalar. Bir şey, evet kahve söylemişsiniz. O zaman başlayabiliriz. Buyurun.
Var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen.
Evet.
E anlatsam anlamazsın mevzu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.